Biz pikniğe geldik arkadaşlar. Bakın, ben içecek olarak muzlu süt getirdim. Sen ne getirdin Niloya? Ben de çilekli süt getirdim Maşa. Bak benimki de böyle. Seninkinin aynısından ama çilekli. Hadi pikniğe başlayalım. Sabırsızlanıyorum bu çikolatalı çok güzel şeylerden yemek için. Tamam tamam, hadi başlayalım. Şuna da bakın. Bunlar da kim böyle? Hemen gidip uzaylı yaratığa haber vermeliyim. Hey uzaylı yaratık. Vereceğim habere inanmayacaksın.
Ne diyeceksen çabuk söyle. Zaten karnım çok aç, sinirim bozuk.
Tamam tamam, hemen kızma ya. Biraz ileride iki tane küçük kız tek başlarına piknik yapıyorlar.
Ne? Ne diyorsun? Harika bir haber bu.
Evet evet, onun için söyledim sana da.
Hemen bana ipimi ve zincirimi getir.
Oo, planını anladım uzaylı yaratık. Onları yakalayacaksın. Hemen getiriyorum. <laughs> İp ve zincir işte burada. Bunu alıp uzaylı yaratığa götüreceğim. O da bana kızların yemeklerinden birazcık verir herhalde. En çok muzlu sütü severim. Umarım muzlu sütü bana verir. Neyse hadi götürelim bunu. Uzaylı yaratık. İşte ip ve zinciri getirdim. Umarım kızların yemeğinden bana da getirirsin birazcık.
Merak etme. Kızları yakalamayı başarırsam ödülünü alacaksın. Sen burada bekle, ben gidip geliyorum hemen.
Tamam uzaylı yaratık. Çok heyecanlandım.
Tamam, ben gidiyorum. <laughs> İşte buradalar.
O neydi? Birisi bir şey mi dedi? Evet evet, ben de duydum sanki.
Gel bakalım.
Hop, aa, Maşa, Maşa ne oldu sana? O şey de nereden çıktı öyle? Çok korkuyorum, ne oluyor? Maşa iyi misin sen? Nereye gittin Maşa? Bana şaka falan mı yapıyorsunuz?
Hayır, bu bir şaka değil. Al bakalım.
Aa, ne oluyor? Bu da nereden çıkıyor? Aa, ı, bırakın. Her tarafımı sardı bu ip. Aa,
Dur, arkadaşını da getireyim, yalnız kalma.
aa, dikkatli olsana biraz ya. Canımı acıttın.
Evet kızlar, sizi yakalayıp size kötü davrandığım için özür dilerim. Sizi bağladığım için de. Koca ayı birazdan sizi gelip kurtarır zaten, korkmanıza gerek yok. Ben de bu güzel çikolataları ve muzlu ve çilekli süt var demek. Bunları yerim. Hoşça kalın.
Hey dur. Dur diyorum sana.
<laughs> Çoktan götürdüm bile.
Hayır dur. Çikolatalarımızı götürme. Of ya. Koca ayı. Koca ayı yardım et.
Hey, daha durun bakalım, yardım istemeyin. Daha sütlerinizi götürmedim. Onları da götüreyim, ondan sonra yardım istersiniz. Önce çilekli sütü götürelim. Çilekli sütü çok severim.
Kötü yaratık, bırak içeceklerimizi. Onlar bizim içeceklerimiz. Of Maşa, bir şey yap, içeceğimizi çalıyor. Ellerim bağlı, görmüyor musun? Olamaz, ne yapacağız? En sevdiğim içecekleri aldı. Umarım onları yiyemeden koca ayı gelip bizi kurtarır. Daha çok bağır hadi. Koca ayı yardım et, koca ayı.
Tamam, çilekli sütü de götürdüm. Bir tek muzlu süt kaldı. Gel bakalım. Hop. Hop.
Hayır, bırak muzlu sütü, of.
<laughs> Tamam. Muzlu sütü de getirdim. Hemen yemeye başlayabilirim. Nereye kayboldu bu Joker ya? Hey Joker, neredesin? Hadi yemeye başlıyorum bak.
Geldim geldim. Sana inanmıyorum. Sana inanmıyorum. Sana inanmıyorum. Küçük kızların bütün abur cuburlarını alıp gelmişsin. Nasıl yaptın anlatsana. Ben birkaç tanesini alır gelirsin diye düşünüyordum. Gerçekten hepsini almışsın.
Kızları tek tek yakalayıp bağladım. Sonra da bunları tek tek getirdim. Hiç de zor olmadı. Hadi artık dayanamıyorum, yemeye başlayalım.
Tamam, önce içecekleri doldurmayalım mı bardaklara? Sen hangisini içeceksin? Çilekli süt mü, muzlu süt mü?
Bir düşüneyim. Muzlu süt.
Ya muzlu süt. Sen içmesen.
Demek senin en sevdiğin muzlu süt ha? Tamam tamam, muzlu sütü sen iç. Ben çilekli içerim.
Ya çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, ne demek. Hadi yemeğe başlayalım artık. Dayanamıyorum.
Hey, hepsini bitireceksin, ben de yiyeceğim. Koca ayı yardım et. Of, sesimizi duymuyor mu, ne yapıyor ya? Koca ayı yardım et. Koca ayı yardım et.
<coughs> Maşa ve Niloya'nın sesini duyuyorum. Yardım istiyorlar. Ne oldu acaba gene bunlara? Hemen gideyim. Maşa, Niloya dayanın geliyorum. Niloya, Maşa dayanın geldim. Ne oldu size böyle? Bunu size kim yaptı?
Koca ayı yardım et. Yemeklerimizi yiyorlar.
Durun sizi önce çözeyim, sonra anlatırsınız ne olduğunu. Ne oldu böyle? Kim yaptı bunu size?
Koca ayı, uzaylı yaratık geldi. Önce Maşa'yı kaçırdı. Sonra ben ne oluyor diye bir bakayım dedim. Birden hemen etrafıma sarıldı ve bu beni de hemen bağladı.
Tamam Niloya, sen şimdi sakin ol. Şurada birazcık otur dinlen. Ben gidip ona yakalarım. Ve sizin yemeklerinizi neden çaldığını hemen hesabını sorarım. Gel Maşa, seni de çözeyim. Oo, seni zincirle bağlamışlar. Zinciri açmak kolay olmayacak.
Koca ayı, iyi ki geldin.
Tamam. Oo, arkadan da zincirle bağlamışlar bakın. Tamam. Artık serbestsin. İyi misin?
İyiyim koca ayı, sen gelmeseydin ama burada bağlı bir şekilde kalacaktık. Koca ayı, hemen gitmelisin. Şu anda yemeklerimizi yiyorlar. Muzlu sütümüzü aldılar. Çilekli sütümüzü aldılar.
Tamam Maşa, merak etme. Gidip onları durduracağım hemen.
Teşekkürler koca ayı.
Ah, ay çok susadım. Ay hadi Joker, şu içecekleri aç da içelim artık. Ben de kıpırdayacak hal kalmadı. Sen aç. O karnım şişti. Hepsini yemeseydik keşke bu kurabiye bisküvitlerin ve çikolataların isimlerini unuttum neyse. Of, karnım ağrıdı ya, çok yedik. Çok susadım ben ama kalkacak halim yok. Karnım kocaman şişti. Biri şu içeceği ağzıma dökse keşke. Hey, uzaylı yaratık sen misin? Evet benim. Hadi şu içeceği ağzıma döker misin? Hı? Sen o içeceğin kimin olduğunu biliyor musun? Yo, bilmiyorum kiminmiş. İki tane küçük kızdan aldım. O iki tane küçük kız benim arkadaşım. Öyle mi? O zaman şu içeceklerden içebilirsin sen de. Sen benim arkadaşlarımın içeceğini izinsiz almışsın onlardan. Hem de onları bağlayıp orada bırakmışsın. Sen çok kötü birisin. Bu içecekleri geri götürüp onlara vereceğim. Kurabiyelerinin hepsini yediniz mi? Evet ya, karnımız şişti, çok güzeldi tadı. Siz benim arkadaşlarımın kurabiyelerini nasıl yersiniz? Ya özür dileriz. Nereden bilelim onun olduklarını? Size çok kızdım. Şimdi içeceklerini götüreyim de bari birazcık sevinsinler. Muzlu sütü de götüreyim. Size hiçbir şey bırakmayacağım. Hey dur. Muzlu sütü bırak. Of. Ah, karnım ağrıdı ya. Kalkamadım. Alın kızlar, içeceklerinizi getirebildim. Ama maalesef kurabiyelerinizin hepsini yemişler. Bir tane bile bırakmamışlar bakın. Üzgünüm, çok üzgünüm.
Olamaz koca ayı. Ama canım çok çekmişti ondan. Benim de. Neyse, en azından içeceklerimizi kurtardık. Hayır, ben çok üzgünüm. Hiç mutlu değilim. <laughs>
Kızlar, üzülmeyin. Size yenisini yaparım. Bunlar tehlikeli yaratıklar. Onlar uzaylı ve kötü adamlar. Merak etmeyin. Onlara bulaşmayalım bir daha. Onların olmadığı yerlerde piknik yapın, tamam mı?
Tamam koca ayı. Tamam koca ayı.
Tamam o zaman. Hadi şimdi gidelim buradan. Burası tehlikeli. Arkadaşlar, Maşa ve Niloya tehlikeli bir yerde piknik yapıyorlarmış da. O yüzden şimdi gelip onları kurtardım. Ve içeceklerini de kurtardım. Bakın, geri aldım içeceklerini. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.